Arkadaşlar, 24 Ağustos 2020 Pazartesi Ayr Birleşik Krallık altılı ganyan tahminimi paylaşacağım. İlk 5 ayak karışık. Oranlar birbirine çok yakın. Son ayaktaki 9 numara bir tek ayrılıyor. Yani oran olarak ayrılıyor. Tahminlerim şu şekildedir. Birinci ayak 7'li ples oynayanlar plesenin birinci ayağında bir numarayı tek bırakabilir. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak 12, 9, 5, 11, 6, 2, 10 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 15, 17, 4'ü ilave edebilir. İkinci ayak 10, 11, 6, 7 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1, 8, 4'ü ilave edebilir. Üçüncü ayakta 6, 9 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 5 ile 8'i ilave edebilir. Dördüncü ayak 10, 13, 8. Beşinci ayak 7, 13, 12. Son ayakta da 9 numara tekimiz. Eğri tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.